Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ramazan Alış ben yine geldim. Kime geldim? Tabii ki Şenol Başkan'a geldim. Bu kadar kupa başka yerde olabilir mi? Bakın şöyle gösterelim. Arkadaşlar birincilikler, ikincilikler, üçüncülükler. Oy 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 oy. Ay maşallah.
Kupalar hayal değil, gerçek.
Evet Şenol Başkan konuş bakayım.
Bu kupalar diyorum hayal değil, gerçek.
Kupaları. Rabbim daha iyilerini.
Bunları kazanmak o kadar kolay da değil.
Evet.
Bir deneyin, görün.
Evet.
Ne kadar zor olduğunu siz de göreceksiniz.
Evet.
Ramazan arkadaşım geldi.
Evet.
Ona kupa alacak kuşları bizzat ben vereceğim.
Adam.
Alın görün.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Bidon var ya bidon.
Kuşları da alırken anlatacağız bu arada.
Bidonu zabıta mabıta gelirse ne diyeceksin?
Arkadaşlar şimdiden kupaları sayın.
Birinin arabasına tutmuş, o da kızdı.
Bir. Evet bakın arkadaşlar sıradan sayın, tamam mı?
Abi sıkıntılı.
Şöyle tutuyorum.
Demirciler sıkıntılı. Esnaf mesnaf diyor kaldırdıysa diyor zabıta dedim ceza yazdı.
Şöyle. Şöyle.
Birine şeye vurdu, aynağı zor aldı.
Şöyle. Şu kupaya bakın be.
Birinin arabasına sürttü adam devirdi.
Evet böyle. Evet. Birazdan kuşları da çekeceğim. Evet arkadaşlar Şenol abinin oraya geldik. Çatıdayız. Zeytinburnu'ndayız. İmparator da burada tabi. Şenol abi diyor ki Ramazan sana öyle kuşlar vereceğim ki herkes kupaya atsın.
Ramazan, bütün uğraştığım, söktüğüm kuşları sana veriyorum kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Al ayrını gör. Uçuran arkadaşlar ayrını görsün. Benim vaktim yok. Pek uçuramıyorum çünkü yavrular var.
Arkadaşlar her taraf yavru var.
Yavrularla uğraşmam lazım.
Her taraf yavru. Bak. Her taraf yavru.
Bu sene en büyük kupayı alacağım. Bunlar da benim uçurduğum kuşların direkt kardeşleri.
Evet.
Onları uçurdum, söktüm, hazırladım. Kanat bekliyorlar.
Ben geldim aldım.
Bundan sonrası Ramazan kardeşimde.
25 gün sonra da bunları alacağım arkadaşlar.
Evet, 25 gün sonra da onları.
25 gün sonra da sökenlerin hepsini alacağım.
Sökenlerin hepsini vereceğim. Evet.
Evet abi. Ver Şenol abi.
Abim. Hazır. Hazır yavru. Beyaz.
Evet.
Başladı. Poput 8-9 takla döner.
Hay maşallah. At abi kutuya.
Alın, uçurun. Beğenmezseniz beni arayın. O kadar net.
Beğenmezseniz Şenol abi arayın diyor.
Bak o kadar net.
Siz beni arayın yine. <laughs> Evet.
Bu kuş da bir tarafı Mehmet Ömürlü.
Evet.
Bu da başladı.
Evet.
Takır takır 7-8 takla dönüyor. Başa daha gelmedi. 10 gün uçuracağınız bunu.
Tamam abi. Tamam arkadaşlar. Bir tarafı Mehmet Ömürlü arkadaşlar.
Sırf sökük vereceğim diye. Bak sırf sökük vereceğim diye veriyorum. Uçurduğum kuşlar.
Allah razı olsun abi.
Bu da hazır. Yavru patır patır başladı. 15 güne oynar.
Evet.
Oynamazsa ben buradayım.
Evet çakmaklı arkadaşlar.
Evet. Şimdi geçtik Arap serisine.
Arapları ver Şenol abi, Arapları.
Vallahi Araplar Benim ortağımın kuşları biliyorsunuz. Eski ortağım.
Sabri'nin mi?
Engin Kösedağ.
He.
Klasman şampiyonu yavrularıdır bunlar.
Ey maşallah. Hazır değil mi Şenol abi?
Hazır.
Evet. Ne yapıyorlar Şenol abi?
İkisi de abi 8-9 takla başladılar.
Durumlar. Evet.
Tüydeydi. Tüye geldiler. Kanatları da bak şu halde.
Evet. Kanatlarını dizmişler arkadaşlar.
10 gün sonra uçursunlar, devam ettirsinler. Kaybetmesinler. Çok güzel başladılar.
Ey maşallah.
Bu da onun kardeşi.
Ver abi kardeşim de.
Bu da kardeşi. Çok güzel tüyden çıkıyorlar. Bu da aynı.
Ey maşallah.
Bu sefere başladı.
Tamam abi.
Bunu kendime ayıracaktım.
Yok öyle bir şey yok. Koy abi kutuya. Koy kutuya. Koy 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 koy.
Nasip olmadı gene bunlardan uçurmak.
<laughs> Olur olur. <laughs> Gömü sende. <laughs> Evet.
Abi bu da Fehmi. Fehmi kardeşimden ortak çalışmamız.
Evet.
5 kupayla Fehmi'yi birleştirdik.
Evet.
Bu da başladı.
Ey maşallah.
Kanatları geldi. Nefeslendirin, uçurun.
Ey maşallah. Cici baş.
Cici baş. Çok güzel.
Sazlı sözlü. Çok güzel.
Çok güzel bir mavi dişi.
Maşallah.
Uçursunlar abi.
Evet evet. Ayna kuyruğu ver Şenol abi.
Hangi ayna?
Ayna kuyruk maviyi ver.
Ayna. Verdim oğlum orada.
Yok orada o. Orada değil mi?
Yok verdim yavrum, verdim.
Bakın buradan başka.
Verdim verdim oğlum orada.
Şenol abi şu krem dişiyi de alacağım.
Yok yok. Şey.
Vallahi onu alacağım.
Hayır.
Abi onu alacağım.
Abim yok, bende yok. Ama anne. Abi annesini verdim.
Kurtuluşun yok. Yok yok.
Yok.
Ben yok.
Bak şimdi ben sana ne diyorsam o.
Onu aldım. Onu aldım.
Ben
Kutuya attım. Hayır. Kaçarın yok Şenol abi.
abi annesini verdim. Yok diyorum. Başka.
Evet abi.
Ah.
Dişi alamadık. Annesi yokmuş.
Annesi yok abim. Versin. Ah.
Şenol abi bu ne?
Bu da dumanlı hazır abi. Uçursun hazır abi.
Hazır mı bu? Baş fekini bekliyor.
Evet. Ah. Bak bu kuşta marka yok diye uçuramadım. Bunu yarışa atacak. O kadar hazır.
O kadar hazır.
Bak markası yoktur.
Evet.
Bakın hazırdır. Tüyden çıktı balık gibi. Uçurun görün kardeşim. Hazır kuş.
Tamam abi, at onu da oraya. Başka?
Evet. Bir tane daha hazır abi.
Oy çakmakla.
Al. Al abi. Bu da hazır. Çok güzel.
Ne yapıyor?
Sesli, soluklu 5-6 takla oynuyor.
Ne yapıyor? Mesafeleri nasıl?
15-20 metre dönüyor. Bu da tüydeydi. Bak kanatları yeni geldi.
Evet.
Tam uçurmalık.
Ey maşallah. At abi içeri. Şimdi öteki bölüme geçiyoruz. Değil mi?
Burada bitti abi.
Bura bitti. Şenol abi. Şu kutuyu sen bir tutabileceğim.
Ne var ne yok. Verdik bir tane hariç. Bir tane hariç ver.
Vallahi kremi vermedi. O da annesi yokmuş.
Vallahi annesi yok yani verirdim onu da.
Annesi yokmuş. Arkadaşlar buradan da aldıklarımı göstereyim.
Tek tek söylemeye gerek yok. Şenol abi bunlar neler Şenol abi?
Dur gel bak. Burada da var. Yavrum.
Tamam sen gel önce bunları bir ver.
He? Tamam.
Buradakiler neler abi? Şenol abi şu kutuyu getirelim. Arkadaşlar bakın kremler, maviler, Arap, beyaz hazır.
Bu Arap sana verdiğim söküklerin kardeşleri. Kardeşi beyaz.
Tamam.
Yok, kardeşini almadım.
Beyaz da
Kardeşi burada tüyde dedin ya.
he, o kalsın.
Kardeşi o. O bana kalsın. Bu beyazla mavi sazlı yavru var ya.
Evet.
O Mehmet Ömürlü ile benim çalışmam.
Evet.
Bu dumanlı benim. Bak kula alamadın ya.
Heh.
Direkt kardeşi.
Evet arkadaşlar direkt kullanın kardeşi.
Al. Erkek. Ben dişi diye onu vermek istiyorum. Heh, erkek var çünkü bende.
Erkek kardeşini almışım. Tamam.
Tamam mı? Bu kulalar da erkek dumanlı aynalımın erkek yavruları. Onun erkek, yani erkek oğlundan çıktı.
Ey maşallah.
Yarışa da uçurdum. Bak dumanlı o markası var ya, markası.
Heh.
Bunlar kardeşleri. Yarışa hazırladım. Markayı takmamışım.
Anladım.
Uçuramadık hayvanı.
Evet abiler Şenol abiden
Bu da eke beyazımız. Bu da dumanlardan çıkma.
bu hazır mı?
Hazır. Orada da var hazır bunun.
Tamam arkadaşlar.
Kardeşi de var.
O şu kanatları gelen mavi ne? Yerde.
Bu da 5 kupanın direkt kardeşi.
5 kupanın direkt kardeşi arkadaşlar.
Evet. Bir kardeşi de orada ön tepe aynı kuyruk mavi.
Ha, onu da getir buraya.
Bu erkek, o dişi.
Onu da getir abi buraya.
Bak.
Dişiyi de getir.
O hazır.
Bu hazır.
He, o boşa düşmüş, bu havada çok iyi başladı.
Öteki? Havada çok iyi başladı. Evet arkadaşlar Şenol abinin görüyorsunuz kümesleri.
Bu da son ikide. Zaten benim 5 kupanın direkt fotokopisi bu.
Evet tepeli.
Ayna kuyruk tepeli. Aynı, gidin bakın resmine.
Evet resmi bile var arkadaşlar. Geçen gün de çekmiştim.
Evet.
Direkt fotokopisi. Bu dişisi değil mi Şenol abi?
He, o dişisi, öbürü de erkek. Kardeş onlar.
Evet. Evet abi.
Ya bir de dişisini de vereceğim bunu sana.
Tamam. Bu neydi?
Bu Mehmet Ömürlü direkt. 4 sene öz damızlı kendim yavrularını uçurduğum kuş.
Öz damızlığın mı? Kaç seneydi sende?
5 senedir bende bu kuş.
Altı üstü nasıl?
Bunun oğlundan 5 kupalıyı çıkardım.
Ey maşallah.
Bak oğlundan 5 kupalıyı çıkardım.
Onun dişisini de vereceğim değil mi?
He, vereceğim.
Arkadaşlar size
Bak bu da çok iyi bir beyazlık. Alın uçurun.
ay maşallah. Evet.
2 yaşında gene oynar.
Ay maşallah.
Bu zaten resim bak.
Bu kuş resim.
Ey maşallah. Tamam Şenol abi, sen şimdi onun dişisini de ver, tutmuş dişisini. Arkadaşlar tarihin fırsatı. Tarihin fırsatı. Şenol abinin canını yaktım. Hazır tutmuş takımını aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Erkeğe bakın yalnız. Erkeğe bakın arkadaşlar. Ay maşallah.
Ama bu ufaktan bir eserlik geçirdi ama bir sıkıntısı yok.
Evet arkadaşlar.
Yumurta hepsi garanti. Ayağında da Mehmet Ömürlü markası var zaten.
Tamam.
Tamam mı abi?
Ufaktan bir eser geçirmiş ama yavru yumurta bakmasında
Heh. Ama hiç belli de değil yani. Öyle şey değil.
ha, dişisi orijinal, orijinal eşi arkadaşlar.
Evet.
Ben abi bunların altı diyor ki çok çalışıyor.
Evet. Bunların bak yavrusundan 5 kupalıyı çıkardım.
Evet arkadaşlar, duyuyorsunuz.
Heh.
Bunların yavrusu 5 kupalıların atası yani. Bilginiz olsun. Alanlar güle güle beslesin. Ama dediğim gibi dişi hafif bir eser geçirmiş. Ama yavru yumurta yapmasına hiçbir sıkıntısı yok.
Ama yumurta garanti. Hiçbir sıkıntısı yok.
Evet.
Zaten öyle stres de yapmıyor.
Yok. Alan güle güle beslesin. Şenol abi bir şey diyor musun?
Evet. Abi ne diyeyim? Yani kaçırmasınlar. Ben de kuşlarımı biraz azaltıyorum. Çok gördüğünüz ne kadar yavru var.
Ha.
Bunların hepsini ben uçuracak halim yok.
Üretim gibisin maşallah.
Yani zaten ayırdım dişi erkek şu anda.
Ha.
Artık sezon başı tekrar yavru alacağız.
20 25 gün sonra tabii geliyorum hazırlar almaya.
O yavrular var. Ondan sonra 2 ay sonra bir daha.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Aynen.
Allah'a emanet.
Aynen.